Hastane yolunun üçüncü etabı neden yapılmıyor? Bölge sakinleri tepkili. Yeni devlet hastanesinin hizmete girmesiyle birlikte kent ulaşımının en kritik noktalarından biri haline gelen hastane yolunun üçüncü etabında çalışmalar durdu. Yolun tamamlanmasıyla ana arterdeki trafik yoğunluğunun azalacağı, sınır kapılarının açılmasıyla artacak araç trafiğine alternatif bir güzergah sağlanacağı öngörülüyordu. Projenin bitmesi halinde şehir içi ulaşımın ciddi ölçüde rahatlayacağı ve yol güvenliğinin artacağı ifade ediliyordu. Hastane yolu projesinin birinci ve ikinci etapları geçmiş yönetim tarafından tamamlanmış, üçüncü etap ise dönemin yönetimi tarafından başlatılmıştı. Ancak göreve gelen yeni belediye yönetiminin çalışmaları devam ettirmemesi üzerine proje yarım kaldı. Bu durum, yalnızca ulaşım planlamasında aksaklıklara neden olmadı. Milyonlarca liralık yatırımın atıl durumda kalmasına yol açtı. Şu anda üçüncü etap tamamen kullanılmaz halde. Yolun tamamlanmaması nedeniyle araç trafiğine açılamadığı gibi, bölge sakinleri yürüyüş ve spor için dahi bu alanı kullanamıyor. Bölge halkı, çalışmaların neden durdurulduğunun açıklanmasını ve projenin bir an önce tamamlanmasını istiyor.